Değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle ve saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Koronavirüs testimin pozitif çıkmasının ardından bildiğiniz gibi tedavi sürecim önce evimde, ardından hekimlerimizin tavsiyesi üzerine hastanede devam etmişti. Dün itibariyle 13 gündür Bursa Şehir Hastanemize devam eden tedavi sürecimizi tamamlamış bulunuyorum. Hekimlerimizin tavsiyesi üzerine bir müddet daha istirahate evimde devam edeceğim. Bu arada bir yandan istirahat ederken bir yandan Bursa için canla başla çalışmaya devam ediyor. Ekibimizle birlikte tam kapanmayı Bursa'mız için fırsata çevirmeyi de sürdürüyoruz. Tedavi sürecimde dualarınızı ve iyi dileklerinizi her zaman kalbimde hissettim. Allah hepinizden razı olsun. Mukabelelerinizle, yasinlerinizle, kelime-i tevhidlerinizle Bursa'mızın, hatta ülkemizin dört bir köşesinden hayır dualar aldım. Allah hepinizden, her birinizden ayrı ayrı razı olsun. Rabbim şu musibeti başımızdan bir an evvel def etsin ve kimseyi bu hastalığa düçar etmesin. Ayrıca bu süreçte desteklerini bir an olsun esirgemeyen ve mesajlarıyla bize güç veren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, tedavi sürecimizi yakından takip eden Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya, kıymetli bakanlarımıza, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Efkan Ala'ya, çok değerli Bursa Valimiz Yakup Canpolat'a ve Bursa'mızın çok değerli yöneticilerine, MKYK üyemiz Ayhan Salman'a ve İl Başkanımız Sayın Davut Gürkan'a, diğer siyasi parti il başkanlarına, her biri birbirinden değerli milletvekillerimize, ilçe başkanlarımıza, belediye başkan arkadaşlarıma, İl Sağlık Müdürümüz Sayın Fevzi Yavuz Yılmaz'a, şehir hastanemizin çok değerli başhekimi Sayın Dursun Topal ve kıymetli başhekim yardımcılarına, şehir hastanemizin her bir çalışanına, canla başla mücadele veren kahraman sağlık çalışanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun.